Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yetiştik. Gelincik peşimde.
Benim adım Tuana Keklik.
Çileklerden henüz çok fazla uzaklaşmadım.
Size kendimi tanıtacağım şimdi.
İstersen sana yeni bir tane getirebilirim. Sağ ol Dory. Ama ben şimdi en güzelini koparır gelirim.
Şimdi size kendimi tanıtacağım. Benim adım Tuana Keklik.
Siz beni burada bekleyin yeter. Sen de köklerini benim çileğimden uzak tut lütfen Karatay.
Benim adım Tuana Keklik. Abone olmayı yani abone olursanız çok sevinirim. Bazı insanlar çok abone olmuyor yani salak salak işler yapıyorlar. Bilmiyorum yani. Bana göre yani abone olmazsanız da olmayın.
Getirdim patron. Bu ne?
Yani tamam, güzel videolar çekmemiş olabilirim.
Kaplumbağa. Ben size kaplumbağa mı dedim?
Ama yani bilmiyorum.
Hayır patron.
İyi arkadaşlar olun.
Gelincik dedim.
Yani siz iyi arkadaşlarsınız tabii. Ben slime videoları yapıyorum. Çok yani yapıyorum yani.
Peki sizce bu gelinciğe benziyor mu?
Hep slime yapıyorum. Yani bir şey değil. Mesela bunu bile kendim yaptım.
Hayır patron. O zaman gidin bana o küçük gelinciği yakalayın hemen.
Kendimi işte size tanıtıyorum. Yani şey biriyim. Yani
Ne zaman akıllanacak bunlar?
böyle eğlenceli biriyim.
Gelincik geç kaldı.
Çok soru soran biriyim.
Merak etme, hala çileğini seçmeye çalışıyordur.
Ama çok geç kaldı.
Sonra mesela okulu çok severim.
Biraz daha bekleyelim. İmdat! Yardım edin.
Mesela gitmeyi severim. Ama şu anda pandemi olduğu için gidemiyorum.
Bu gelinciğin sesi. Başı dertte olmalı. Hemen gidelim.
Gözlerim kahverengi, saçlarım kahverengidir. Çok açık giyinirim ama fazla açık giymem normalde.
Karatay alacak kurtlar olabilir. Çok dikkatli olmalıyız. Tamam.
Çok şey yaparım.
Geçen sefer elma için yardım istemişti. Belki bu kez de çileğini kurtarmamızı istiyordur sadece.
Birazcık şeyim yani çocuk olduğum için birazcık şey şımarırım.
Hayır, bu kez sesi gerçekten kötü geliyordu.
Her çocuk öyle olur.
Gelincik hep böyle. Yine bir oyun oynadığı kesin.
Şimdi bilmiyorum artık. Beni abone olursanız olacaksınız. Yani lütfen abone olun.
Hı?
Instagram'ımı da size söylüyorum. TikTok'umu da söylüyorum.
Kurt ayak izi.
Instagram adım panda08 oluyor.
Kurtlar gelinciği yakalamış olmalı. İzler kayalıklara gidiyor.
TikTok'um da DarkSlife. Anladığınız kadarıyla siz de bana belki söyleyebilirsiniz.
Ne yapacağız?
Yorumlara yazın.
Gelinciği kurtarmamız lazım.
Sizin de
Kayalığa gitmeliyiz.
ben de siz beni takip edersiniz.
Bile bile kurtların yanına mı gideceğiz?
Ben de sizi söz takip edeceğim.
Şu an başı dertte ve geç olmadan yetişip onu kurtarmalıyız.
Yorumda lütfen söyleyin Instagram'la TikTok'unuzu.
Sen gelmek istemiyorsan burada kalabilirsin. Hadi ama bir an önce gidip gelinciği kurtaralım.
Söyleyin. Sonra da ben size veririm. Yani gördüğünüz kadarıyla bilmiyorum artık.
Durun, gitmeyin.
Yani siz yorumlara yazabilirsiniz. Ben görürüm. Yani Instagram adınızı, Instagram yani TikTok adınızı siz bize yazın.
Ona ne yaptınız? Bu halde hiçbir işimize yaramaz.
Yazın bana. Ben hemen görürüm. Hemen size hemen takip ederim. Söz takip edeceğim. Siz de beni takip edersiniz.
Bilmiyorum patron, onu getirirken bu hale geldi.
Çok sevinirim. Görüşürüz. İyi günler.
Bayılmış herhalde.
Herkese şey olsun.
O halde planımız işe yarar.
Yani çok teşekkür ederim. Takip edersiniz edin, etmezsiniz
Kurtlar konuşuyor olması.
Patron, planımız gelinciği yemek değil mi?
etmeyin. Ne olursunuz. Bu arada ben Denizli'de oturuyorum.
Hayır, gelinciği kullanarak Doru'yu bu kayalığa çekmek.
Denizli'de yaşıyorum. Aslında Afyonkarahisar, Kahramanmaraş, işte oralarıyım.
Sonra da onu tuzağa düşürüp kendimize ziyafet vermek. Peki ya gelinciğe korkudan bir şey olduysa?
Çok yer gezerim. Mersin'e giderim mesela.
O zaman biz de önce onunla ziyafet çekeriz.
Mersin'e giderim, Kahramanmaraş'a giderim, İstanbul'a giderim, Antalya'ya giderim, Fethiye'ye giderim.
Ziyafet mi var? Hani nerede?
İşte öyle denize gideriz ailemle. Birçok yerler gezerim.
Çok yani bir günde bir vlog yapacağım.
Gelincik, gelincik.
Yani açabilirim.
Neredesin gelincik?
Evet arkadaşlar, şimdi ben size kapatıyorum.
Merak etme Alaca, onu bulup kurtaracağım.
Çok teşekkürler.
Umarım buluruz.
Takip edebilirsiniz Instagram'ımda.
Tam istediğim gibi vadiye girdiler.
Videolarımı beğeniyorsanız takip edin lütfen beni.
Arkalarından dolaşıp onları köşeye sıkıştıralım.
Abone olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.